Çelikler Holding'in katkılarıyla hazırlanan Kaçış Rampası başlıyor.
Aslında bu bölümde farklı bir konu hazırlamıştım ama Bağdat'ta edindiğimiz deneyim ve gözlemlerimiz bizi bu bölümü yazmaya mecbur kıldı. Instagram'da takip edenler Bağdat paylaşımlarımıza şahit oldular. Tabii çok büyüklerin, pirlerin, evliyaların türbelerini ziyaret ettik. Çok büyük bir nasip olduğunu öncelikle düşünüyoruz. Fakat bu ziyaretler sırasında şehirde gördüğümüz manzaralar hiç düşünmediğimiz, aklımıza bile getirmediğimiz bazı nimetleri bize hatırlattı. İnsanların neyi neden yaptığını kendine meslek edinen birinin gözünden analiz ve çıkarımları dinlemek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Kaçış Rampası Irak başlıyor. Bağdat dünyanın en köklü şehirlerinden biri. Pek çok tarihi olayı ve şahsiyeti bağrında taşıyor. İslam için de en önemli birkaç şehirden biri. Geçmiş ve yakın zamanda yaşadıkları üzerine fazlaca gözlem yapma ve bilgi alma şansımız oldu bu seyahatte. Yer yer ben neredeyim sorusunu kendimize yönelttiğimiz, bazen de ne güzel bir ortamdayım diye düşündürten bir şehir Bağdat. Havaalanında az çok belli oluyor bir şehir. Geldiğimiz gün şehirde ciddi bir kum fırtınası vardı. Kumla kaplı bir piste indik ve içeri girdiğimizde dahi her köşede böyle toz görmek mümkündü. Pasaport kuyruğunda fazlaca sıra bekledik. Bunun temel sebebi pasaport memurlarının oyalanarak çalışmalarıydı. Çantalarımızı X-ray cihazından geçirirken prodüksiyon ekipmanlarımızdan görevliler endişe etti. Onları çözen kelime Türküz oldu. Duyunca bırakıldık. Devlet yetkililerimiz Allah razı olsun bizi karşıladılar ve şehir gözlemlerimiz başladı. Gördüğümüz her şeyi sorduk. Şehir ve yaşantı hakkında sürekli bilgi aldık. Henüz otoyoldayken Amerikan etkisi yaşamaya başladık zaten. Bazı yolları onlar ve onların izin verdiklerinin dışında kimse kullanamıyordu. Bizi o saatte o yol, yolu kullandırtmadılar. Sanki elli yıl geriden gelen bir dünyanın içine düşmüş gibi olduk. Binalar, yollar, teknoloji, bize normal gelen artık pek düşünmediğimiz pek çok nimetten yoksun olduklarını fark ettik. Arkadaşlar otele geldiğimizde bizi güvenlik güçleri karşıladı. Bu otelin kendi güvenliği. Oteller silahlı güvenlik güçleri tarafından korunuyor. Beş yıldızlı bir otele girdik. Fakat inanın bu otel Türkiye'de üç yıldız bile almaz, alamaz. Bir kahve içmek istedik girer girmez. Severiz espressoyu ve her yerde de iyi kötü bulabileceğim bir şey değil midir?
İstediğimiz espressolar granül kahveden yapılmıştı. Açıkçası evde yaptığınız en hızlı kahve bile daha iyidir. Bir yudum alır almaz şok olduk. Yıllardır böyle bir şey yaşamamıştım. Türkiye'de elbette kötü kahve içebilirsiniz ama bu o değil. Çekirdekten yapılması gereken bir kahve kötü bir granül kahveden yapılmıştı. Ne kadar alışmışız dedik. Lükse ne kadar alışmışız. Bu durumu sıradan bir kahve içerken bile yaşayabiliyorsun. Tabii bir yandan otel çalışanlarını gözlemeye başladık. Siparişi verebilmek için birkaç garsonun birkaç kez gelmesi gerekti ve inanın sipariş alacak kadar İngilizce dahi bilmiyorlar. Otelde yabancı dil konuşabilen birkaç kişi var. Şöyle bir kendi ülkemizi düşündük. Sonra dedik ki abi, Türkiye zaten hizmet sektöründe çok ileri. Kıyas etmek hata olur. Meğer öyle bir şey değilmiş. Nereye gitsek siparişi almak için en az birkaç kişi dört beş kere masamıza geliyor ve en ufak siparişi bile alamıyordu. Bir çay, iki soda siparişi bir garson için ne kadar zor olabilir? Büyük zorlandık. Bize bakıyorsun, otelde çalışan kardeşlerimiz beş on dilde sipariş alabilecek kadar yabancı dil bilir. Bakın şaka yapmıyorum, sipariş konusu gerçekten böyle. Ya dedik, bizde Down sendromlular kafe işletiyor. Bu siparişi alamamak için gerçekten zeka geriliği olması lazım. Ve herkes böyle. Ülkedeki insanlar kafasını çalıştırmaya çalıştırmaya tuhaf bir hale bürünmüş. Çünkü burada daha büyük problemler var. Güvenlik gibi. En başında bir ülkeye geldiğini hissedemiyorsun. Kural yok burada. Trafikteki kırmızı ışıklara dahi kimse umrunda değil. İşletmeler kendi güvenliklerini kendileri sağlıyorlar. yirmi yılda bir devletin geldiği hale bakın. Her yerde daha çok kullanılmayan metruk binalar görüyorsunuz. Saddam'dan sonra şehre çivi bile çakılmamış. Tabii bu onu iyi biri yapmıyor. Lakin en son devlet nizamı o zaman hissedilmiş. Yapmaya çalıştığı şeyler yarım kalmış. yirmi yıldır inşaat olarak şehri kirleten binalar var. İslam şehirlerinden biri dedik fakat ülkenin büyük çoğunluğunun Şii olduğunu gelince öğreniyorsunuz ama mezhepsel çatışmaları bırakmışlar. Herkes iç içe yaşıyor. Bu bir ders almadır diyebilirsiniz ki öyle dediler. Ben öyle düşünmedim. İyilikten değil de menfaatten kaynaklanan zoraki bir durum sanki. Geylani Hazretlerine bile ziyarete gelenlerin yarısı Şii. Batıllar bu büyük zatların huzurunda bile devam ediyor. Türbelere para atıldığını gördük. Bir Şii Geylani Hazretlerini nasıl bu kadar sevebilir diye çok düşündük. Bu coğrafyada farklı bir Abdülkadir Geylani rahmetullahi aleyh olduğu analizini çıkardık. Türkiye'deki mantıkla burada düşünemiyorsunuz. Tabii pek çok zatın türbesini ziyaret ettik. Hepsi bu kadar bakımlı ve kalabalık değildi.
Çatısı çökecek kadar kendi haline bırakılmış türbeler gördük. Terk edilmiş binaların yaşayan binalardan çok olduğu bir şehir. Okullar ciddi tel örgülerle çevrili. Restoranlara girerken bile X-ray'den geçiyorsunuz. Korkunç trafiği kendini yetiştirememiş bir milleti var. İnsanlar ikiden sonra dükkanlarını kapatıyor ve çalışmıyor kimse. Halkın bir kısmı inanılmaz fakir, bir kısmı da zenginlikten ne yapacağını şaşırmış. Yolda dört çarpı dört araçlarla hurdaya çıkması gereken araçları bir arada görüyorsunuz. Bir kısmı ekmek bulamazken diğer bir kısım karpuzdan nargile yaptırıyor. İsraf da bütün bunlara rağmen had safhada. Söylediğiniz bir porsiyon tavuk yemeğinin altına iki kilo pilav konuyor. O kadar pilavı annemin tek seferde yaptığına nadir şahit olmuşumdur. Kalabalık misafir falan gelecektir. Burada bir porsiyonda tabağa geliyor. Her gittiğimiz yerde ülkemizin kıymetini anlıyorduk ama burada durum daha da farklı oldu. Burada çıkarılması gereken dersler var. Fitne yüzünden varlık içinde yokluk yaşayan insanlar var. İstila edilmiş bir toprak var. Hani diyoruz ya, yeraltı zenginliğimiz yok. Olsa şöyle olurdu, böyle olurdu. Buraya gelince dedik ki iyi ki yok. Çünkü bu petrol çıktığı ülkeye asla yaramıyor. Fakirlik ve düzensizlik getiriyor. Farklı zengin zümreler oluşturuyor. Bu kişiler kafasını çalıştırarak, üreterek değil, olanı tüketerek gününü geçiriyor. Bizdeki gibi ya şu işletmeyi kurayım da şu kadar insan da buradan ekmek yer mantığı yok. Fakir birinin bir şeylere sahip olabilmesi için rüşvet alması veya vurgun yapması gerekiyor. Dersler çıkarmalıyız, dersler. Tabii böyle bir ülkede ilk zarar gören kadınlar oluyor. Yolda kadın görmeniz çok zor. Her an birinin tacizine uğrayabilir. Daha çok yanlarında bir erkekle dışarı çıkıyorlar ve tek amaçları gösteriş. Kadın erkeği gösteriş düşkünler. Kadınların hepsi on sekiz yaşını geçtikten sonra estetik operasyonlara dalıyor. Yani kadının endişesi daha ergenliği bitirir bitirmez başlıyor. Çünkü azıtmış zengin bir erkek bir yaştan sonra karısını beğenmiyor. Meta olarak bakıyor kadına. Kadın da bir çare düşüyor bu oyuna.
Üzülüyoruz tabii. Ama dersler çıkarmamız gerekiyor, dersler. Başıboş bir ülkenin ne hale geldiği önümüzde duruyor. Kendi kültürünü yok etmiş bir milletin kimlerin taklitçisi olduğunun örneği yanı başımızda. Mültecilere sorun olarak bakıyoruz ya hani. Yahu burada doğup Türkiye'yi bir kez görmüş birinin ülkesine geri dönmeyi istemesi kadar saçma bir şey yok. Buraları gözümüzün önünde yirmi yılda bitirdiler. E ne yapalım canım, bize ne? Evet, çok yanlışlar var bu konuda ama insan onlar, insan. Bakın, ayırt etmeksizin insan. Yaratılmışların en hayırlısı. Üstadım derdi ki birine kızınca ya da hatasını görünce onun için yaramaz adam bile denmez. Çünkü insan ne olursa olsun yararlıdır, şereflidir. Buralara gelince milletlerle nasıl oynandığını görüyorsunuz. Şunu asla unutmayın, ülkemizdeki birlik ve beraberliğimizi bozacak her türlü faaliyet için yabancı devletlerden fonlar ayrılıyor. Bazı medya kuruluşları, şirketler ve hatta sapkın cemaatler fonlanıyor. Sizin alenen tepki vereceğiniz, yuh artık ya dedirten olayları önünüze sunuyorlar. Partiler de fonlananlara dahil. Kimse yeni bir parti kurulduğunda parayı nereden bulduklarını aklına getirmiyor. Bunlar birkaç insanın bulabileceği türden paralar değil arkadaşlar. Arkasını hep iyi okumanız gerekiyor. Profesyoneller sizin nereden kaşınmanız gerektiğini çok iyi biliyorlar. Yapmayalım, kanmayalım. Fitne ile çıktığımız yolların sonu işte bu örnekle saklı. Böyle zamanlarda Allah'ın ipine sıkıca sarılalım. Duygularımızı kontrol edelim, sabredelim. Başarılı bir yönetim olmasa dahi taşlar zamanla yerine oturacaktır. Evet, siyasetçilere de sesleniyorum. Kendi seçim menfaatleriniz için bu halka bunu yapmayın. Kardeşleri birbirine küstürmeyin. Biz ne olursa olsun, hangi görüş ve inançtan olursa olsun birliğimizi koruyan bir milletiz. Üzerimizde gözü olan düşmanlarımızın emellerine ulaşmasına izin vermeyelim. Pek çoğumuzun kökeninde göçmenlik var. Bakın, tekrar ediyorum. Hatalar yapılmıyor değil, fakat göçmenlik son derece doğal ve insani bir durumdur. Örneğin Almanya'da yaşayan kardeşlerimiz ne demek istediğimi biliyorlar ama biz bilmiyoruz. Zamanında biz de şimdikiler gibi göçmendik. Balkanlardan, Kafkaslardan ve güneyden göçmüş insanların çocuklarıyız. Dünyanın en zeki adamlarından biri olarak gösterilen Steve Jobs'ın bile Suriye göçmeni olduğunu hatırlayalım.
Ben yedi göbek Ispartalıyım. Kimse bırakın şehri mahalleden dışarı çıkmamış. Saf Ispartalı bir soy ama üç kardeşiz. Üçümüz de farklı renkteyiz. Sarışın mavi gözlü akrabam yok. Demek ki karışmış bir gen bende birleşmiş. Isparta eski, eski Rum kentidir. Dolayısıyla Rum geni taşımam ihtimal dahilinde. Onun için böyle sivri, ırkçı yaklaşımlara kendinizi kaptırıp dünya derdine düşmeyin aman. Yanlışlar düzeltilir, suçlular cezalandırılır. Öyle gitsinler filan demekle olmuyor. Bunun uluslararası hukuku var. Bu durumu avantaja çevirmek için uğraşmak, plan yapmak lazım. Yoksa işte görüyorsunuz bu tür fitneler hiçbir ülkeye yaramıyor. Şuraya gelerek dert sahibi olduk. Elimizdeki en ufak nimeti bile tefekkür edelim. Kahve içebilmenin bile ne büyük lüks olabileceğini unutmadan ilerleyelim. Allahu Teala hepimizi muhafaza eylesin. Vesselam. O zaman hepiniz bu aleme hoş geldiniz.
Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası, hepiniz bu aleme hoş geldiniz. Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası.
Hepiniz bu aleme hoş geldiniz.
Hayır ola, hayır hayır ola. Hayat verdirmiyor mola. Yelkenleri fora. Bırak dönsün alev kora. Alışkınız zora, biz koşarız rekora.
Çelikler Holding'in katkılarıyla hazırlanan Kaçış Rampası sona erdi.